Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. her gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayran aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız, çok yanlış geldiniz. Üstüme dikiyorlar! Şu şekilde bak. Ha? Oha! Oha! <laughs> Piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar? Babamı öldürmüş kadar oldu benim. Onu da öldürdüler zaten. Onu da öldürdüler de. Oh, çok rahatım şu an. <laughs> Etimler et koptu Vitalion Reis ölünce ya. Tabii ki de böyle o yüzden gelmedim. Gerizekalı. Şişman Nero. Sülalemi öldürdün lan. Bütün olan şeyler senin yüzünden diyor. Lüzumsuz death. ölümler de senin kıskançlığın yüzünden, senin yüzsüzün yapbazeliğin, senin amına koyayım senin, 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 senin diyor. Sokamadım bıçağı. Ne oldu? A prisoner can only die by his own sword. You can't kill me, only I can. You said so yourself. Ya sakarım senin hayatlarına Allah Allah Kıyasmış 250 tane heykel dikmişsiniz hepsini tapıyorsunuz Vallahi öldürürüm seni bak <laughs> Ha. Ha. her kılıcını ben öldüreyim o senin kılıcınla <laughs> Ben beni ben beni Şişman geri zekalı. şu malı da öldürelim ya. <laughs> sana ya. Barbarlar ayırdı dışarıda. Burada değil. Yalan söyledim sana. Şişman. Gel buraya bulacağım seni. Bulacağım seni. Ya senin ne attın ya? Arkadaki kim <laughs> lan? Bana tuzak mı kuruyorsunuz? Bana ayak mı yapıyorsunuz? <laughs> Sen nesin lan? Ya büyü zaten ruh mudur nedir bu? Sapla kılıcı zaten yok olur komple. O lan öne. Marius değil miydi o ya? Leontius is dead. I am Ra. Leontius. Ne zaman tamam bu dika? Why? Arkadan geliyor. Shh. Dikkat et. destroy Dikkat et. end this foolish Allah! Sikerim seni nero! Lan sen nereye kalsın hıyarası? Bu ne? Hermes misin sen? Ne sen? Senin var ya o kılıcını dürüp büküp götüne sokmazsan bana da Murat demesinler, bana da Mario demesinler, bana hiçbir şey demesinler. Şişman! Gel buraya! Hadi lan oradan. Oh! Haa no? Öldüm ya lan. Ha. Ben ona sokmuşum. Bir çok korktum. Allah! Ah! Ah! Oh! Öldürdüm. Ben pek bir şey yapmıyorum. Rastgele tuşlara basıyorum sadece. Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı ya. Hala neyin çabasından ya? Ya bırak! Ah! Öldüm lan! <laughs> Boynuma soktu öldüm. Hük diye öldüm birden. Ben ne yapacağım ki? Savunuyorum kendimi. Ayrıca ne tuşa şey basmam lazım benim? Ha. Oh. Ben soktum ben ben. Ben soktum. Tamam iyi Abi ama böyle olmaz bak. Bak ne can kaldı ne bir şey ben ne yapacağım? Ben hiçbir kontrol hakkım yok ki benim. Savaşabilsem kendimi savaşayım da yok yani. Öldür şu malı ya. Ya <laughs> şimdi gene mi öleceğim ben? Gitme abi, yürüme ya. <laughs> ya gene öldüm ama sikerim ha ben ne yapacağım? Kontrol vermiyorsunuz bana. Oradan mı geçeceğiz? Ne oluyor lan? Kapı çıktı kapandı falan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Kırmayasız <laughs> defeated. Sebep? <gülüyor> Durduk yere. Hadi baştan başla. Ne oluyor abi? Hiçbir şey anlamadım. Kill Nero. <laughs> Ama hep aynı şey bak o kalkan kafama yiyor. Tamam sonra ben öldürsem de canım gitti. Benim yapabileceğim bir şey yok ki burada. Ben hiçbir şey yapamıyorum en sonunda ölüyorsun. Abi çok saçma. Çok saçma bu. Hayır ne oluyor? Niye böyle oluyor? Tamam bunu öldürdük ya. E, sonra gene öleceğim. Ya benim elimde olan bir şey yok. Şu an sinirlendim. Hayır bana bir şey vermiyor ki bir şans mans bir şey vermiyor. Adam beni öldürüyor direk! Direk sokuyor boynuma! Hayır hiçbir tuşa bassam, götüme de yırtsam, bu klavyeyi de siksem bir şey yaramayacak anladım kadarıyla. Niye? Gel hadi gel. Ya sikerim yani. Ah girdi. Basmayınca giriyormuş. Ha yoo hiçbir şey basmadım gene adama soktu. Abi bu ne? Ha öldük. ya bu ne abi? Donum göründü zaten. Bir bok anladıysam Arap olayım. Ben yine kafama vuracağım. Tamam son sonu kılıcı. Tamam hadi de. Hiçbir şey anlamadım ya. Geldi yine kesti. Ya saçma ya. Tamam öldürdük onu da. E sonra gene ölüyor otomatik ölüyor. Siktim her oyununda otomatik ölüyor. güzel. E bu ne şimdi? Hayır şu ne şimdi? <laughs> Bana bunun ne olduğunu açıkla. Amına kodumun onu Ne bu? Bakacağım dur. Youtube nerede lan? Sen sesimi titriyor. Sen Oslan Nero. Dur bir kere ölüyor zaten. Kanka abi dönmedi nedir? Dur bakayım ben buna be. Bekleyin. Abi burada saçma bir bug oluyor. Bu sikiyim ben bahtımı yani. Çok saçma bir bug oluyor. Normalde baktım şimdi oynanışına. Böyle olmaması lazım. Tam bu geliyor. Bak burada problem yok. Bak daha var. Bana vurmaması lazım. Hayır bana bir şans vermiyor. Otomatik oluyor oyunda her şey. Hep darbe alıyorum görünüyor. Canım düzdüğü için de bak böyle oluyor işte. Bak bu olmayacak normalde. Geri dönüp savunuyor. Adamı böyle sopuyum kılıcı. Normalde öyle oluyor ama bana bir şans vermediği için siktimin oyunu. Nasıl bir olduysa böyle saçma sapan uğraşıyor sonra. Şimdi yine öleceğim bak. Ne bok ben? Nasıl kurtulacağım bu işten? Ha? Nasıl kurtulacağım şimdi ben bu işten? Kapatı başlayacağım düzelecek mi? Ne olacak? Bak yine soktu. Sikerim anasının amını ya. Çık şuradan. Gerildim amına koyayım. Sinirlerim bozuldu ya. Allah Allah. Sonra da küfür edince küfür oluyor. Şimdi ben ne yapayım? Ben ne yapayım şuraya? Dua mı edeyim? Ne yapayım ben? Şu halde ne yapayım? Ninnime söyleyeyim öreyim arasını satayım. Bu ne ya? İyice sinirlendim. Nutella cam kamerozu çat diye vurup kırasım var. Of. Kapıyorum ben burada videoyu. Bu... Ya da... Of. Kaldım yerden devam edeyim şöyle bakalım. Belki olur. %99 bitmiş zaten. Belki bu sefer olur. Bir şans daha vereceğim. Olmazsa yapacak bir şey yok. Kapada başlığından sonra daha sonra bitirmeye çalışırım. Yüklenecek işte arkadaş. Yüklenecek. Yüklenecek arkadaş. Lan hadi. Ah başlıyor. Bak şimdi yine aynı şey olacak kesin. Cenabetim çünkü ben. Bak bak. Bak bak yine vurdu kafama sikerim arasını ya. Böyle bak mı olur? Bu kadar saçma bir bak olamaz ya. Bak. Şuna bak. Bu ne şimdi? Saçmalar bak ya. Şimdi yine öleceğiz. Kalk lan. Kaldır kafanı. İş işler vesaire alakalı çalacağım böyle. Ah, soktum. Aynı şekilde ölüyorum ya çok kötü. Siktir git Allah aşkına kapatıyorum ben videoyu. Sokarım. Cık, sinirlerim bozuldu. Of, sileyim yükleyeyim mi oyunu abi? Bu nasıl düzecek? Ne bu ya? Neyse hadi gittim ben. Kapatamadım lan. Evet şimdi baştan başlayacağız ee, baştan oyunu kapada baştım ve aradan bir gün geçti o video çekili Continue Camping diyerekten Umarım bu sefer sıkıntı olmaz lanet olası şişman illetius nero muydu nora mıydı onu öldürelim Olsun bitsin benim de içimde kalmasın seriyi bitirebilmiş olayım Hadi bakalım hadi <laughs> Umut içinde Bekliyorum Ayy işte ben geldi ay. Şu zaten bitsin gideceğim pasta yiyeceğim gidelim pasta yaş pasta 2-3 haftadır ağzıma <laughs> şeker sürme çok canım çekiyor şu an onu yiyeceğim geleceğim hadi bakalım <laughs> hadi başla lanet olası götü boklu bir son bölüm açacaksın yani final bölümü saçma sapan bir tane bölüm yani bu kadar da zor olduğunu düşünmüyorum bunu açmanın yanlış mıyım aç hadi <laughs> açmıyor neyse bekleyeceğiz Ha. Evet. Kanamam var tabi canım azalıyor sürekli. Git lan buradan. Bak ya abi yine aynı şey. Abi ben bu bölümü bitiremeyeceğim. Ben final bölümünü geçemeyeceğim. Bunu anladım şu an. Olmuyor çünkü. Bak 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 arkadan gelecek şimdi. Geldi geldi geldi. Aa kısırtımı kesti. Ya abi böyle bir şey olamaz ya. Of. Ya çok kötü ben finali görmek istiyorum. Kapatıp da açtım da ne yapabilirim ben bu oyunu. Silip mi yükleyeyim ne yapayım. Öldür şunu ya. Ödürüşke koydu. Bak şimdi boynuma sokacaklar beni. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Of. Of, of, of. Of Allah kahretsin. Of. Of! Ne yapacağım ben? Hayır, ne yapacağım? Benim elimden gelen bir şey yok. Ben bir şey, hiçbir şey yapamıyorum. Ben salak salak gitmekten hiç izliyorum sadece. Bir şey yaptım. Bak izliyorum bak. Bak. Bak şimdi hiçbir şey yapmasam da aynı şeyler yaşanacak. Hiçbir tuş, hiçbir tuşa basmıyorum şu an. Ha. Ha, burada yine. Bak yine bizimki öldürdü. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey ama. Tamam devam etsin şimdi. Evet, bu sefer öldük. Evet. Yani buradan benim ne anlamam gerekiyor? Buradan benim neyi anlamam gerekiyor? Ben bir şey yapmasam da bir şey yapsam da aynı şeyler oluyor. Tamam yine bir şey yapacağım. Heh. Bak vurdu gene. Yanlış tuşlara falan mı basıyorum acaba? O mudur? Nedir? Acaba o mu yani? Bilmediğim bir sır mı var? Sırtımı kesti adam. Neyi bilmiyorum ben. E, yanlışı nerede yapıyor? E, bir problem olması gerekiyor ama. Ne o? İzledim de zaten. Bir ton gameplay izledim. Hep ben de... Olduğu gibi değil. Ya adamların bir kurtulma şansı oluyor. Bende ne oluyorsa otomatik devam ediyor. Bak, bak soktu boynuma bir anda. Öküz gibi öldüm. Başka bir şey olmadı. Leş gibi öldüm. Ben bu oyunun finalini göremeyecek miyim? Otosun Paşa'yı öldüremeyecek miyim ben? Ben buna şey hak etmiyor muyum ben bunu ya? Hak etmiyor muyum? Benim günahım ne? Bak aynı şeyden farklı tuşları denedim hala aynı şey. Aynı bok üstüne aynı bok. Hep aynı bok yani hiçbir şey değişmiyor. Ölümsüzdeki list fan mı açayım burada ne yapayım? Lock kesti gene. Ya siktir git. Tamam şunu bir şey yapayım. Sistem dosyalarını doğrulayayım öyle tekrar deneyeyim. Hadi geldim. Evet son defa deneyeceğim. Ee, artık şey yaptım yerel dosyalarla doğru olan konuşamadan sinirden ee, Steam'de yerel dosyaları yerel yaptım o bok o boku yedim Steam'de ee, oyunu silip yüklemekten çok da farkı yok problem varsa onları düzeltiyor ee, bir problem yoksa da bilmiyorum ne yapacağım ne edeceğim yapacak bir şey yok olmazsa da olmasın ee, finalde artık izlerim öyle görürüm siz de izlersiniz bir şekilde yani Olmayınca olmuyor. Zorlamamak lazımmış. İki gündür uğraşıyorum. Şimdi de olmazsa yapacak bir şey yok. Bu şekilde bitireceğiz seriyi. Gönlü ister de daha güzel bir şekilde bitireyim ama... Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başladı mı? Evet. Şulalemin intikamını alayım da alamıyorum ki. Yine mi aynı şey olacak? Abi sikerim ya. Hadi Yine aynı şey oluyor ya. Böyle saçmalık olamaz. Bak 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 bak. Geldi bak. İlla bir gömecek. Ha, tekme koydu. Allah'tan bunu oraya kadar iki kişi öldürebiliyoruz yani. O da bir şey. O da bir gelişme tabi. Ha, soktuk gene. Şimdi de bana sokacaklar işte soktu. Ben çıkıyorum. Ben ee, buraya kadarmış. E, Rise maceramız, Sanafron maceramız buraya kadarmış. E, ben böyle bir sonu kabul etmiyorum. Ben bu oyunu sileceğim. <laughs> bu oyunu bitirmemiş kabul edeceğim. Kendime belki yıllar sonra oynayıp Nero hayvanını öldürürüm. E, Anamın, babamın, bacımın, Vitalion Reis'in e, şeyini, e, intikamını alırım. Ama bugün olmayacak bu. E, lanet olsun. Allah Allah ya. Gerildim valla. Çok gerildim. Saçmalığa bak. iki gündür delirtti beni. Böyle bir, bana geldi mesela size değil. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Sakin olun yani. O anda şey uyarıyorum. Bakmayın telefona. Benimki titriyor burada zangır zangır. Neyse anladınız. Of. Bu ne ya? Hayır bu ne? Ne yapayım ben? Bilgisayar açıp kasaya mı sıçayım? Ben ne yapayım? Nasıl düzeltebilirim yani bunu? Soğuk suya mı yatırayım? Zeytinyağından bırakayım iki gün. Ne yapayım? Nasıl bir yöntem atayım? Balkondan aşağı atıp parçalarını birleştirip tekrar çalıştırdığım zaman bu oyun bir daha böyle hata vermeyecek mi? Ne olacak yani? Ne bu lan? Ne bu? Öf! Dün zaten burada bir tane sakız vardı onu fırlattım. 8'li li sakız yerde duruyor ona bir üzüldüm tadımda. Neyse ben gideyim ya. Küçükten gideyim ben. <laughs> yeni seri acaba ne olur? Şu an bir fikrim yok. Ee, düşünürüz zamanı Yasin. Düşünürüz yeni seri ne olur. O zaman ben... Ee, hadi gittim ben evet. Aşağıdaki anketten de ankete katılırsanız sevinirim. Ona göre e, yeni bir şey yaparız. Nasıl desem? Nasıl bir şey yapsak? İşte ona göre düşünürüm ben yeni seri. Tamam işte konuşamıyorum şu an. Sinirim bozuldu Saçma sapan konuşuyorum. Hadi gittim ben. Hadi görüşürüz.